Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün günbatımı bilgelerinde 30'u bitirmeyi deneyeceğim. Hemen önce şu kadroyu göstereyim sizlere. Kadromuz bu. Adeline X0, yapacak bir şey yok. Bu kadroyla bitirmeye çalışacağım. Şu Epic'i de kullanmak istiyorum. Epic olmazsa başka bir şeyle denemeye çalışacağım. Öncesinde hazırlık olarak neler yaptım onları göstereyim. Önce Erato'nun bütün itemlarını Adeline'a giydirdim. Neredesin Adeline? Adeline'ı göremiyorum. Heh, burada. Şöyle göstereyim. Erato'da şu 4 parça item, hatta 5 parça item'ı buna giydirdim. Bu şekilde bir HP elde ettik. Mamello'ya gelecek olursak Mamello bu şekilde. Onun dışında bir de Nita zaten kendi itemlarıyla duruyor. Onun dışında özellikle supportlara hem hız, en hızlı itemlarımı giydirdim. Buna Popper'ın itemlarını giydirdim. Full hızlı oldu. Şeye de Epic'imiz nerede? Epic'e de Norda'nın itemlarını giydirdim. Yani güçlü olan ne kadar item varsa iki tane supportumuz var. İkisine de giydirdim. Hazırlığımız bu şekilde. Az önce 29'u geçtim. Rahat geçtim. Ben de şimdi deneyeceğim. Başlayalım. Burada skill saklıyorum. Burada da şuna vurayım. A2'yi kullandım. A2'yi kullandım. Hiç damage yemeden burayı atlattık. Burada da ultisiyle direkt bu turu da kayıpsız geçiyoruz. Burada hız düşüşüyle başlıyorum. Ve kalkan. Biliyorsunuz bu eksi 3 olunca %60 gibi bir kalkan sağlıyor. Bunun ultisini kullanayım. Mamello'nun da ultisini kullanalım. Bir cam basalım. Şunu da kullanalım. 3 tane buradan CP yakma vurduk. Adeline ile. Buradan bir hız düşüşü atalım. Kalkanı ultisi 1 kalınca kullanacağım.
Ultiyi kullandım. Gördüğünüz gibi biraz rahat. Bir tur sonra kullanacağım kalkanı. Burada bir canları dolduralım. Şu skill'i kullanacağım. Kalkan basmayacağım şimdi. Bir hızlı düşüşü daha atayım. İlk %100 canını doldurduk. Şimdi kalkan basıyorum. Bu skill'i de kullandım. Mamello'nun da asıl skill'ini kullandım. Gördüğünüz gibi bayağı rahatız. Siz de bu grupları kolay geçmek istiyorsanız en güçlü hero'larınızdaki itemları aktara aktara rahatlıkla geçebilirsiniz. Artık şu kalkanı kullanacağım. Zaten birazdan ölür. Bir hız düşüşü daha atıyorum. Ve yok ediyoruz. Gördüğünüz gibi çok rahat geçtim. Adeline X0 kullanıyorum. Çünkü 2 damage zor oluyor, yetmiyor. 3 support kullanabilirsiniz ama Nita ile Mamello ile sadece yetmiyor. Adeline X0 bile olsa elinizde kasın, kullanın bu grup için. Bayağı faydasını göreceksiniz. Şöyle item aldığım kişilerin geri item'ını takalım. Dediğim gibi bunu siz de yapabilirsiniz. Bilerek sizlerin göz önünde yapıyorum. Yani biraz uğraştırıyor ama en azından amacımıza ulaşıyoruz. Neredesin Mamello? Eski itemlarını geri giydiriyorum. Erato'nun. Tamam, bu tamam. Norda'ya gelelim. Sırayla Norda'nın itemlarını da giydiriyorum. CP hız. Evet, bundaki bütün itemları alıyorum. Bu Epic mesela görevini tamamladı benim gözümde. Amacımıza ulaştırdı. Neredesin? Heh. Bu zaten bunun kendi item'ı. Bir bakalım statlarına. Tamam, doğru. Şimdi sırada Popper ve Ronai var. Ronai'den de bir parça item aldım çünkü. Etki vuruşlu item. Bunu takıyorum Guhanna'ya. Popper'ın da itemlarını takalım. Guhanna'dan alalım. İki support kullanarak hızlı bir şekilde bitirmiş olduk. Bunu da neredesin? Yüzüğü bulamadım. Hı, buradaymış. Bunu da kontrol edeceğim birazdan.
Evet, bir de bu vardı. Tamam. 3211 hızımız var. Ronai tamam. Bütün itemları değiştirdim. Eski haline döndürdüm. Artık oradaki işimiz bitmiş oldu. Bunun da statları tamam. Bunda sen pulu bir eksiklik var diyecektim. Şu pulu da alalım. Evet, eski haline döndü. Son olarak Adeline'a bir pul takayım. Geçici olarak neredeydi? Şu CP oranı pulunu takalım. Evet, grup boşluğuna son bir kez daha göz atıyorum. Burada bitirmediğimiz sadece unutulanlar kaldı. Buraya da damage'im yetmiyor. Yani şöyle Chardonnay'le X lazım. Damage'im yetmiyor ama bunu da deneyeceğim. Şu Valentin'i yeni kastım. X1 yaptım. Chardonnay bu. Bir de belki Hisaro'yu devreye sokabilirim. Buraya başka bir de Yar'ı koyabilirsek. Şu kadroyla geçmeye çalışacağım. Bir dahaki denememizde unutulanlar üzerine olacak. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğendiyseniz like, yorum atmayı ve hala değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.